Günaydın arkadaşlar. Tarihlerimiz on bir Şubat günlerden Salı. Ben Büşra Temurcin. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önceden yayınlarımıza abone olmayan varsa lütfen abone olup bildirimleri açın. Çünkü biz hafta içi Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri saat on buçukta burada kripto para piyasalarını, makro etkilerini değerlendirdiğimiz kısa tam tadımlık yayınlar yapıyoruz. Bugünün konusu da oldukça önemli. E T F onayı bekleyen altcoin'ler hangileri? Acaba doğru altcoin'lerde mi yatırım yaptık? Ee, gözden kaçırdıklarımız var mıydı arasında? Tüm bunları değerlendirdiğimiz tatlı güzel bir yayın olacak. Bol bol TeknikAnaliz olacak. Genel olarak piyasayı değerlendiriyor olacağız. Ee, Bitcoin dominansında haftalık alarm kurmuştunuz. Dün bakmadınız, ona bakabilir misiniz? Tabii ki Ömer Bey, güzel hatırlattınız. Bugün Bitcoin dominansı grafiğine de bakalım. Evet arkadaşlar, Trump aslına baktığımızda gündemi meşgul etmeye devam ediyor ama piyasa biraz da Trump'a şey dedi geçtiğimiz hafta yaşadığımız süreçten sonra. Ya gümrük vergilerini arttırıyorsun da ne oluyor? Sonra müzakere yapıyorsun ve düşürüyorsun, piyasa geri dönüyor. Ben senin bu oyununa aldanmayacağım dedim. S and P ve Nasdaq dün yükselişle kapattı arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta ne yaşamıştık? Trump, Meksika, Kanada ve Çin tarafında getirdiği gümrük vergileriyle beraber piyasalar allak bullak olmuştu. Özellikle kripto para piyasaları kan gölüne bulanmıştı. Ancak bu hafta da aynı hamleyi yapmış olmasına rağmen dediğim gibi piyasa dedi ki ya sen arttırıyorsun da sonrasında da düşürüyorsun. Yani müzakereye getirip geri çekiliyorsun. Ben senin bu oyununa aldanmam dedi. Bugün dişlerimi fırçalarken şunu düşündüm arkadaşlar. Ya bu Trump acaba gerçekten hisse senetleri dahil olmak üzere altın almak için mi bunları <laughs> yapıyor? Yani gerçekten adam tam bir ticari kafasıyla mı devleti yönetecek? E, ilerleyen günlerde bunu daha da iyi anlıyor olacağız. Neyse, biz kendi dünyamıza dönelim arkadaşlar ve piyasalarda neler oluyor? Gelin şimdi hemen birlikte bir bakalım. Şöyle ekranımı yansıtacağım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Mahşerin dörtlüsü, dört atlısı. <laughs> Ya her sabah bu kelimeyi kullanıp her seferinde yanlış kullanıyor <laughs> olmam. Evet arkadaşlar, yirmi bir sekiz yüz seviyeleri Nasdaq için önemli bir seviyeydi. Cuma günü oradan red yemiştik baktığımızda, ancak, e, dünkü kapanışla beraber pozitif bir hareketlilikle beraber görüyorsunuz ki burada dirençleri zorluyoruz. E, geldik S and P'ye. S and P'ye eğik dirence gelmese de yatay dirençten yet-, red yemiştik burada da bakın.
E, nereden yedik? Şu mavi direnç alanından yemiştik. Ancak dünkü onun pozitif hareketi de acaba buraları zorlayacak mı sorusunu karşımıza getirmeye başladı. E, sol altta Bitcoin'e dönüyoruz. Sol altcoin'de Bitcoin'e döndüğümde gerçekten yüzüm gülüyor arkadaşlar. doksan altının üzerinde tutunmaya o kadar burada bakın denedik ki günlük kapanışlarda. Yani geçtiğimiz hafta şunu söylüyorduk. Bu hafta işlem almayalım. Bu hafta piyasayı izleyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki şu fitillere bakar mısınız günlükteki hareketlere ya? Yani resmen burada insanları mahvettiler. Özellikle futures işlem alanları arkadaşlar. Yani bir yukarıya bir aşağıya, bir yukarıya bir aşağı. Bu testere piyasa dediğimiz olayı bir fiil burada daha önce yaşamayanlarınız varsa yaşayıp deneyimledi. Bunlar da maalesef ki kripto para piyasasının doğasında olan hareketler arkadaşlar. E, o yüzden daha önceden piyasada benim gibi olanlar bu hareketlere alışıklardı. Ne yaptık? Desteğimizi çektik. Dedik ki işlem almayacağız, biraz izleyeceğiz ve e, mental sağlığımızı koruyarak bu haftaya başladık diyebilirim. Üzerindeki kapanışla beraber, dünkü güzel kapanışla beraber de bugün de yükselişine kısmi olarak devam ettiğini görüyoruz Bitcoin'in arkadaşlar. Sağ altta ise karşımıza çıkan kutucuğumuzda tabii ki dolar endeksimiz var. E, dün Steve T V'de yapmış olduğum yayında da şunu söylemiştim. E, Trump'ın yapmış olduğu bu hamleler e, Euro karşısında doları güçlendiriyor. Dün de aslında güçlü bir, yani pozitif yükseliş, değer kazanarak bir e, hareket yaptığını görüyoruz. Ancak bugüne e, gelip baktığımızda ise e, bugün biraz daha e, geriye çekilmeye müsait gibi görünüyor. Dediğim gibi piyasalarda Trump'ın söylediklerini <laughs> çok kale almadı. Bakalım dolar endeksindeki hareketlilik nasıl olacak? Biliyorsunuz ki ters koyara gidiyoruz burasıyla. Bizim için buranın düşmesi lazım. Hiç bilmeyen sadece bunu bilse yeter <laughs> arkadaşlar. En azından D X Y ile ilgili. Peki günlükteki görünümlerimiz fena değil, güzel. Ee, bir de şöyle bir detaylı tarafa geçelim. Bakın arkadaşlar. Planım hala aynı. Her gün bunu söylemeye devam edeceğim. Bitcoin şuralara gelsin. Şuralarda bu ending channel'ı bir e, aşırılık bölgesi oluşturarak ya acaba yukarı kırdık gidiyor muyuz dediği noktada yüz on beşlerde kar realizasyonları yapma zamanı gelmiş demektir. Dipten tekrar döndüğümüzü görüyoruz. Aynen şurada olduğu gibi. Bakın. Şurada biz aşağıya bir fitil atmıştık. Sonra ne yaptık? Kanalın üst bandı yüz yediye kadar çıktık. Ben burada da yine aynısını söyledim arkadaşlar. Durup izleyeceğim. Baktık üzerinde güzel bir haftalık kapanış yaptık. Keza şöyle haftalığa da bir alayım isterseniz.
Bakın haftalıkta da gayet iyiyiz arkadaşlar. Yani gayet üzerinde kapattığımız için dediğim gibi beni pozitif tarafta tutmaya devam ediyor. Ben long yönlü pozisyonlarda olduğumu söyledim. Yani yükseliş yönlü, e, beklenti dahilinde olduğumu dünkü yayında da söylemiştim. Bugün de bakın burada plan geçerli. İlk hedef şuralar. Hani tabii bu geldiği zamana bağlı, bir anda <laughs> gelirse burada da olabilir. Şurada da biraz şu direnci takip ediyor olacağız. Yani kanalın üst bandını. yüz on bir seviyelerinin üzerine de gelsin şöyle yüz on beşlere. E, değmeyin keyfimize. İşte oradan ben artık aşağıya doğru bu, e, hep söylediğim yani son bir haftadır bu senaryo üzerinde oldukça fazla konuşuyoruz. E, yetmiş sekizlere seksenlere doğru belki. Bir bakalım hatta tekrar şuraya geldikten sonra olası bir geri çekilmeyle beraber, yani geri çekilme demeyelim hadi ona, formasyonun hedefine ulaşma ihtimaliyle beraber şöyle alacağım. seksen yediler, evet yetmişi görmeyebiliriz ama şu seksen yedi şuradaki alan bizi tutacaktır. seksen yedide tekrar bakarız, tekrar dahil oluruz. Şimdilik yüz on biri bekliyoruz. yüz on birden sonra kademeli olarak doksan sekiz ve seksen sekiz bölgeleri çok da müsait arkadaşlar. Evet, Bitcoin'deki günlük böyleyken dört saatliğe de bakalım. Buyurun. Yani şu mum çok önemli. Ben bu mumun olduğu gün daha şuralardaydık arkadaşlar. Bakın bu dört saatlik, hatta saatlikte bunu inceliyorduk biz bir ara. <clears throat> üç saatliğe de alayım şöyle. Bu mum neden çok önemliydi? Çünkü bugün yedi Şubat tarihinde arkadaşlar e, opsiyonların sona ermesi, çok yüklü opsiyonlar vardı piyasada ve doksan dokuz beş yüz biz buralardayken e, bizim için e, max pain, yani maksimum acı seviyesinin olduğu, yani opsiyonların ma-, e, o, o noktada kırılım gerçekleştirebilme ihtimalini göstermiştik biliyorsunuz ki market maker'lar için önemliydi. Piyasayı yukarıya taşıyabilir demiştik, taşımıştı da. O yüzden sabah yayınlarını takip etmek oldukça önemli. E, sonrasında da ne yaptı? Tekrar bu, e, üç saatlikte veya saatlikte takip edebilirsiniz dediğim gibi, ya da dört saatlikte. Yatay bandın arasında sıkışmaya devam etti. Şimdi buradaki güzel hareket şu arkadaşlar. Bakın. Ne oldu burada? Burada geldi. Hop. Güzel bir dönüş emaresi oluşturdu ikili dibini. İkili dibini kırıp da hedefini bakalım aldı mı? Şimdi diyeceksiniz ki ikili dip için buradaki fitil var, aşağıya geldi. Hayır, mum kapanışı yapmadığı sürece tam istediğim hareket bu oluyor. Hop, burada da bir minnoş uyumsuzluk var. Harika. Şimdi geldim. Şöyle bakalım hedefini. Ya bence bu hedef aldı sayılır ama olsun. Aslında tam hedefi yine doksan sekiz dokuz yüz doksan dokuz bölgelerine denk geliyor. Şimdi bugün neyi takip edeceğiz? Artık şu doksan dokuzu bir kırsın. doksan dokuzun üzerine gelsin ve yüz ikiye doğru devam etsin arkadaşlar. Burada market kırılımında kısa saatte üç saatlikte yaptığı için pozitif kalmaya devam ediyoruz. Peki market aşağı kırmaması için yakında destek neresini takip etmeliyiz diyecek olur iseniz de yakındaki desteğimizde şu dibin altında bir dip yapmaması. Hemen buraya da bir fiyat hareketimizi koyalım. doksan altı bin dokuz yüzün altında üç saatlik veya dört saatlik kapanışlar istemiyoruz. Bu arada üç saatlik daha iyi. Bilginiz olsun. Yani ben üç saatlik takip etmeyi daha çok seviyorum bu ara. E, direncimiz doksan dokuz, desteğimiz doksan altı dokuz yüz bugünkü Bitcoin tarafında. Hemen geldim Ethereum'a. Canım Ethereum ya. <laughs> e, ya şöyle mesela ben bu süreçteki pişmanlığın neydi? Neyi ne yapsaydın daha iyi olurdu Büşra diye kendime sorduğumda şunu söylüyorum. Şuralara keşke oltalama emri atsaydım arkadaşlar ya. Yani şu alanlar, şu seviyeler iki bin yüz iki bin iki yüz alanları arasında keşke emirlerim olsaydı. Long yönlü e, ya da alım yönlü, hani siz nasıl isterseniz. E, çünkü burada bizim bir, bakın şurada kalmış bu yazıyı biraz şöyle alalım. Bizim majör bir trendimiz vardı. iki bin yirmi iki yılından beri takip ettiğimiz bu destekten çok yaklaştım. Bir saniye şunun görünümünü bir düzelteyim. Eyvah, bir dakika. Görüntü neden böyle oldu? Bir dakika ekranım. Ha. Ee, gerçek boyutlayayım. Ha, tamam. Okey. <laughs> İki ekranda bazen zor olabiliyor. Evet. E, günlükte bunun üzerine kapatıyor olmamız inanılmaz aslında e, şey, ya dönüş emarelerini yakaladığımız doğru noktada olduğumuzu bize gösteriyor. Ama tabii ki bakın Ethereum için şunu söylüyorum. Henüz günlükte evet destekten hedef aldık gibi görünüyoruz. Günlükteki hedefimiz herhangi aşağı doğru bir market kırılımı olmadığı için hala devam ediyor. beş bin beş yüz altı bin dolar hedeflerimiz. Ama bir de gelin ne yapmıştık dün? dört saatlikte, hatta bunu da şimdi üç saatliğe alacağım. üç saatlikte bakacağız. Bunu dünkü yayında çizdim. Biz şu bayraktan beri sabah canlı yayınlarını yapmaya başladığımızdan beri bunu çizip bekliyorduk bakın buralarda. iki bin sekiz yüz elli kritik direnç noktamız. Burada güzel ikili dip oluştu. Boyun kırılımımız iki bin yedi yüz demiştik. Bugün artık bakın üç saatlikte de üzerinde bir mum kapattık. Sevindirici. Benim artık desteğim şu an iki bin yedi yüz on altı ya. iki bin yedi yüz arkadaşlar. iki bin yirmi mesela şu anda Ethereum'la ilgili işlem almak isteyenler için kendileri dilerlerse bir strateji yaratabilirler. Ben asla bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ancak e, grafik oldukça e, iyi bir yerde. Öyle söyleyeyim.
Çünkü artık iki bin yedi yüzün üzerine bir kapanış yaptığı için burada bir market kırılımı kısa zaman diliminde geldi diyebiliyorum. iki bin yedi yüzü kendime hadi diyelim bir önceki dibi daha yak-, altta bir destek belirleyeceksek iki bin altı yüz elliyi destek alarak buradan yukarı yönlü iki bin sekiz yüzler, sekiz yüz elliler hedeflenebilir. Buyurun size ne yapmış olduk? Bir strateji paylaşmış olduk. Bunu şimdi gelin bakın saatliğe aldım. Saatlikte de burada şunu şöyle birleştirelim. Boyun kırılımının iki bin yedi yüzün üzerine çıktığını, şurada ilk, ilk denemesinde bakın olmamış, tekrar içeri girmiş. Ancak bugün sabah saat saatlikteki sekiz mumunda yukarı kırdığını, retestini de saatlikte yaptığını görüyoruz. Ne dedik? iki bin altı yüz, iki bin altı yüz ellileri kendimize destek belirleyerek iki bin sekiz yüzlere kadar devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, yani bugün oldukça pozitifim dediğim gibi. Hani hafta başından beri zaten aslında yani o diplere geldiğimizden beri ben döngüsel olarak aşağıya doğru gitmeyeceğimizi git-, beklemediğimi paylaşıyordum. Şimdi bugünün asıl konusuna gelelim. Ethereum ve Bitcoin analizini yaptıktan sonra. Arkadaşlar buyurun. Şimdi dün bana Litecoin sorulmuştu. Hocam yani Litecoin diğerlerine göre çok daha sağlam kaldı. Ben tabii canlı yayında onu paylaşmayı unuttum sizlerle E T F sürecini. yüz on dokuz trendi kırıp böyle retestine de geldi ya, buradan geri gidebilir mi korkusu yaratıyor ama yüz on dokuzun üstünde kalırsa da güzel olur demiştim. Dün, e, bahsetmiş olduğum yayında. Sebebi bakın burada. Arkadaşlar bu hafta içerisinde olası bir Litecoin E T F onayı gelebilir. Bakın arkadaşlar, e, aynı zamanda Solana yine yüzde yetmiş oranında pozitif yönlü devam ediyor beklentiler. X R P'nin davası hala sürüyor. Bakın tüm bunların hızlanıyor olması aslında burada Trump etkisi var. E, çünkü S E C tarafındaki görev değişikliğiyle beraber buradaki süreçlerin hızlanmasını bekliyorduk. Oluyor da. Benim takipçilerimden biri vardı. Sürekli dot alıyorum, düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum diyordu. Bilmiyorum yani Twitter'daki takipçim buradan acaba izliyor mu? Ee, ona buradan aslında bu, e, sevindirici olabilir. Çünkü Polkadot'ta, e, E T F onayı bekleyen altcoin'lerin arasında neler var? bir. Litecoin, iki. Solana, üç. X R P, dört. Dogecoin, iki. e, beş. Hebar ve altı. Polkadot. Bu altı altcoin önemli. E, bunların arasından benim elimde, e, Solana ve Hebar var arkadaşlar. Diğerleri yok. Keşke olsaydı. <laughs> Yani tabii ki ama ben hep ne diyordum? beş altcoin'den fazla altcoin almayacağım. Çünkü altcoin'lerin hepsinin yükselmesini beklemiyorum diyor idim. E, bu boğada da öyle olacak gibi görünüyor zaten. E, yaşayarak sizler de deneyimliyorsunuzdur. Şimdi e, olmayanlar, bunlarla yatırım yapmak isteyenler için bunların, e, analizlerine, e, bakıyor olacağım. Ama bunların detaylı analizlerini bugün Twitter'da paylaşacağım arkadaşlar. Böyle detaylı. Şimdi şöyle yüzeysel bir tabii ki yine bakıyor olalım günlükte. Bu hafta dediğim gibi Litecoin tarafı gelebilir. Bilginiz olsun. Ben daha sizin için ne yapayım diyormuşum. E, Hebara short açtı. Niye short açarsın Hebara yahu? Ah ah. Ya sen benim aldığım spottaki ürüne neden short açtın arkadaşım? En aralarında şey düşen coinleri aldığım için kendimi kutluyorum bu arada. Orada tevazu gösteremeyeceğim. Genel olarak piyasada. Şimdi şöyle biraz geri gidelim. Buyurun. Litecoin'in asıl grafiği günlükte bakın arkadaşlar. Hala akümüle oluyor. Yani Litecoin'in yüz on altının üzerinde şöyle sağlam tutulduğu anda günlükte yani dört yüz dolar hedefi o kadar bariz ki. Çünkü çok uzun zamandır akümüle oluyor. Ne zamandan beri? Şurada yaptığı dipten beri iki bin yirmi iki Haziran. Biraz önce size Ethereum grafiğinde majör bir trendimiz var demiştim ya. Eğik trendimiz. O da Haziran iki bin yirmi ikide başlıyor bu arada. E, Litecoin'de o dönemden beri yatay seyrediyor imiş. Peki bu yataylık kırılımı ile beraber bize ne getirecek? Şurada bir kırıyor gibi olduk ama bu şu alan işte. Şunu bir kaldıracağım şimdilik arkadaşlar. Şu alan Kasım mı? Bakayım, vallahi de Kasım. Yok Trump seçildi seçilmedi, göreve geldi gelecek, onu yaptı yapacak dediğimiz tüm kriptonun manipüle edildiği alan. Aslında bizim daha yukarı beklediğimiz, buraları artık kırdık dediğimiz ve birçoğumuzun almak için bekleyip garanti alımı olsun kırıldıktan sonra alacağım dediği noktada bile bizi burada gerçekten <laughs> süründürdüğü bir dönem Kasım ayından beri. Şimdi bu alan önemli bizim için artık. Daha da yaklaşıyoruz. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi bakın burada artık bir yatay alanımız var. Şunu bir kalınlaştıralım bir tık. Şimdi bunu da hatta güncelleyelim. Bir destek, iki destek temas ve burada üçüncü temas gelmiş. Ve burada da ay çok güzel görünüyor bana ya. Kendi kendimi FOMO'luyorum. Yapmayalım bunu. Ben de yapmayayım. Ee, şu alan için söyleyeceğim. Bakın şurada yükseliyor, dipler yükseliyor, fiyat yukarı gitmek istiyor. R S I ise yatayda. Bu uyumsuzluk bana yükseliş emarelerini arttırıyor. Şimdi daha da yaklaşıyorum, geliyorum. Dün e, grafik şöyleydi. Bir saniye. Dünkü çizimim. Şuradan almıştım. Şöyle yapmıştım. Ay.
Şöyleydi. Dünkü yayında demiştim ki bakın buralara geldi yüz on dokuza. Hani buradan aşağıya tekrar gelebilir. Dikkatli olalım dedim. Bugün üstündeyiz. Tehlike geçti mi? Geçmedi. Şunun üstünde bugün kapatsın bu grafiğe göre arkadaşlar. dört saatliğe geliyorum. Şu da çok mavisin arkadaşım. Seni biraz daha şu alanı belli et ama çok da beni yorma. Heh. Şurayı çok güzel <laughs> kırmış. Ama ben yine de bunu hatta bir de üç saatliğe alayım. yüz otuz garanticiyim diyorum ya. Şu yüz otuz beşlerin üstünde üç saatlik kapanışlar bekleyelim. Ama asıl ben daha uzun vadeciyim diyenler için ise onayıyla beraber bu arada arkadaşlar, yani şöyle yapabiliriz. Hadi ben kendime de strateji belirlemek için bunu bu kadar detaylı çiziyorum. Diğerlerine Twitter'dan bakıyor olacağım. Şurada çok saat, saatlik bir yükseliş var bakın. Yani ben sırf bunun E T F onayı bu hafta gelecek diye buradan longlayamam ya da buradan alamam. Böyle bir şey yapamam. Neden? Yani R S I bile burada bakın e, maksimum seviyelerinde iken ben biraz bir beklerim. Bir beklemeliyim çünkü bak otuz dakikaya kadar düşüyorum. Şu alandan beri yüz ikiden beri hiç düzeltme yapmamış. Yani genelde hep ne deriz? Haberden önce fiyatlar bu E T F fiyatlamasını yapmış arkadaşlar. Ben bu noktadan sonra bunun yükseliş, yani bu haber yükselişini yapmış. Normal standart, e, fiyat hareketi yükselişine dahil olmak için de dediğim gibi bu günlükteki mavi, e, alanın kırılmasını beklerim. Ya da ya da ya da ya da hadi buraya da bir alarm atalım. Şu trende. Şuraya bir alarm bekleyelim. Oluşturdum. Ee, şu yükselişin sıfır üç yüz seksen iki düzeltmesi dediğimiz yüz yirmi seviyelerine bir geri gelsin. Şu anda yüz yirmi dokuzlarda FOMOlanmıyoruz, acele etmiyoruz dediğim gibi. Buraya bir gelsin, şuraya bir bakayım. Buradan, e, hareket edeyim arkadaşlar. Çünkü altına gidip altına kapanış yaparsa giderim, çıkarım. Yani bakmam. Evet, e, sonra gene, e, Solana bizim yine tabii ki benim altcoin sepetimde olan. Solana'da bakın şurada bu üç saatlik şu hareketi yaptıktan sonra yüz seksen yedilere kadar evet bir geri çekildi ama bakın günlükte günlükte bizi şu yüz altmış yedi alarm atmıştım buraya tekrar gelir mi diye, gelmedi. Şunu artık alalım şöyle şuraları şöyle alalım ya da bakın. Ee, herhangi bir şekilde trendini bozmadı. Yükseliş trendi devam ediyor. Fiyat buraya kadar gelmişti ama tekrar burada bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu bir alalım.
Şurada market kırılımı yukarıda. Solana hala yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Fakat bir bakalım kısa zaman diliminde neler yapıyor. Şuraya da bir geleyim. Kısa zaman diliminde de şunun üstünde kalsın lütfen ya. Daha hala şurada oluşturduğu dönüş emaresini tam yukarıya kırmış değil. E, iki yüz on beşlerde bir takılabilir. iki yüz on beşin kırılımıyla iki yüz otuz. Ama zaten bizim Solana'daki hedefimiz, gördüm artık Amerika'daki e, bazı ekonomistler beş yüz dolar hedefi veriyormuş. Benim hedefim çok daha uzun vadede, burada yok. <laughs> Ütopik hedef. dört bin dolar neden olmasın Solana. Ethereum dört bin dolar olacak dediklerinde gülüyorlardı. İlk ta o zamanlar. Ee, ancak ha, güm güm kalbimden mouse'dan, evet mouse'dan gülüyor arkadaşlar, pardon. Şey, bilgisayar mouse'unu kullanıyorum. Tamam, normal mouse'a geçtim, pardon. <laughs> ee, ne diyordum peki, dağıldım bak şimdi. Ha, Solana'da neden dört bin olmasın? Geri geldim. X R P zaten üç buçuklara kadar çıkıp tekrar geriye geldi. Ya ben hiçbir zaman X R P yatırımcısı olmadım, olmayacağım da. Dogecoin gayet mantıklı olabilir. Yatırım yapılabilir. Ee, hemen hızlıca bir D O T'a bakıp gideceğim. Çünkü D O T'un analizini yapmadık. Dediğim gibi diğer kalanlarını da mutlaka paylaşıyor olacağım. Ee, tut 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 tut. Evet. Günlükte D O T. Acaba bunun en son analizini ne zaman yaptık? Mesela bu tarz çok uzun süre analizini yapmadığım coinlerde önce bir haftalığa gidiyorum, bir bakıyorum. Şuralar, en son şurada analizini yapıp ya bu düşer demişiz, düşmüş. <laughs> Çok özür dilerim. Haftalıkta valla arkadaş doğru söylüyormuş ya. Ben düştükçe aldım daha da düştü. Düştükçe aldım daha da düştü. Dediği grafik bu grafik. Ee, burada da haftalıkta çok uzun zamandır burada arkadaşlar. Yani e, D O T, Polkadot'la alakalı henüz bakın o tarafta E T F'in gelmesi veya gelmemesiyle ilgili herhangi bir süreç yok ama E T F tarafında hareketliliği olduğunu bildiğimiz için hani çok sizi üzmeyecek şekilde dediğim gibi hani üç, üç buçuk dolarların altında stop olacak şekilde haftalıkta, çünkü güzel görünüyor arkadaşlar. Ee, yani şunu bir alayım. Heh, bakın şöyle. Burada bir yükselmiş, akümüle olmaya başlamış. Böyle akümüle olan bir enstrümanın E T F'inin gelme ihtimaliyle beraber, yani şuradan bir patlamayla beraber önce on dolar sonra yirmi, otuz dolarlar neden görülmesini bana söylüyor. Dediğim gibi ama tek sebebim şu. Bir, temeldeki bu hareket. İki, teknikteki bu uzun süre yataylık, özellikle haftalıkta değerlendirilebilir gibi duruyor. Dediğim gibi benim yatırımım yok. Yeni yatırım yapacak, kendime şey açacak bir alanım da yok. Ben çünkü en başından yola çıkarken altcoin'lerimi seçtim. Bakın şurada. Ha, ufak tefek yine işte R V A'larda, S D M'lerde ufak tefek alsat yaptıklarımız tabii ki oluyor. Kimisinden kar ediyoruz, kimisinden zarar ediyoruz. Ama asıl şey liste bu. Ee, şimdi burada daha kısa zaman dilimine gideceğim. Bakalım bana bir kırılım vesaire veriyor mu? Günlükte şurayı kırmak önemli. Hani bu hafta içerisinde bu haberlerle beraber zaten bir beş yetmiş altılara kadar bunu böyle bir taşıyabilirler arkadaşlar. Önemli olan buradan bir kırılım gelecek mi? Peki beş yetmiş dörtlere taşıyabilmeleri için bir emare var mı daha kısa zaman diliminde diye bakacağım. Evet, aynı Ethereum'da olduğu gibi arkadaşlar. Bakın. Burada da çok güzel, e, dip dönüş yapısı oluşturmuş. Boyun kırılımı da burası. dört doksan üçü kırmış. Şimdi burada nasıl yükseliş emareleri yap-, yapıp devam edebilir? Şimdi büyük bir ihtimalle önce bir, e, beş otuzlara kadar bir gelir. Şuradaki daha önceki seviyesi. Burada da yine trend devam yapısı olarak bir çanak yapısı oluşturup şuradan hop tekrar beş seksen birleri görebiliriz. Peki bunları, bunlar için benim beklentim dediğim gibi E T F konuşmaları da olduğu için bu yönde olacak. Ama dört doksan üçü de kendime mutlaka, e, stop noktası, destek noktası olarak kullanacağım arkadaşlar. Okey. E, birçok isteğinizin olduğunu görüyorum. E, <coughs> fena. <clears throat> Zararda olan pozisyonu bugün yeşil demiş Emel. Çok özür dilerim. <coughs> Şöyle şunu da alalım. Teşekkür ederim. E N A niye bu kadar düştü? Trump'ın peşinden <laughs> diyor, diyormuşum. Arkadaşlar düşecekler diyor, çıkacaklar diyor. Neden o coin'e? Ben de mesela size şey sormak istiyorum. Neden E N A'ya yatırım yaptınız? Bunu bunun üzerine sohbet ederek konuşabiliriz mesela. İşte sen bana dersen ki, örnek veriyorum. İşte Trump'ın şirketinin, e, dijital varlıklarda E N A'ya yatırım yaptığını gördüğüm için aldım diyebilirsiniz. Bu arada arkadaki depremden gelen iki yıl önceki Lili. E, o ağaç yapay ama yapay şey yiyor. <laughs> Şu an onu görüyorsunuz. E, sırf Trump'ın şirketi E N A'ya yatırım yaptı diye yatırım yaptı dersen, e, piyasalar şu anda da Trump'ı çok özür dilerim ama sallamıyor derim. E, bu sefer de Nasdaq'ta sallamayanlar kriptoda sallayacaklar mı? Oradan tabii ki ya Trump'a güvenimiz düştü, şunu bir satalım biz kâra geçelim demiş olabilirler. Yani, e, dediğim gibi sadece teknik analiz yapmak önemli değil. Piyasayı okuyor olmak o kadar önemli ki arkadaşlar. Piyasayı siz de benim gibi okumak istiyorsanız size çok güzel bir haberim var. Nasıl da güzel bağladım yalnız bu buradan buraya. Ben ücretsiz bir workshop planladım sizin için. Valla ücretliye daha çok katılımcı vardı. Öncelikle onu söyleyeyim. Niye ücretsiz olduğu için mi olmuyor anlamadım.
Ee, aşağıda KAYIT FORMU var. Bunun için Bitget'e üye olmanız lazım. K Y C yapıp yüz dolar para atmanız lazım. Ki onu da zaten beraber işlem alalım diye, hani orada deneyimleyelim diye. Çünkü dört beş saatlik sizinle beraber, e, yapacağımız güzel bir workshop olacak bu. Bu pazar arkadaşlar. Zamanımız azalıyor. Ben o yüzden bu hafta, e, yaptığımız yayınlarda bunu sürekli hatırlatıyor olacağım sizlere. Lütfen girin, e, o formu doldurun. Sonra da zaten, e, bu workshop'a katılanlarla beraber bizim büyüyen bir Telegram grubumuz olacak. Bir, her ay böyle bir workshop, e, zaman ayırabilirsem yapmayı düşünüyorum. O yüzden ne kadar erken gelirseniz kendinizi geliştire geliştire tüm workshoplara katılarak ilerleyebilirsiniz. Doldurun formu. Telegram kanalında bu hafta kuruyor olacağım. Orada da sizlerle sık sık konuşuyor olacağız efendim. E, bu düşüşten dolayı ücretsize çevirdim bu arada. E, yara aldı çünkü birçok yatırımcı. E, aslında verdiğim emeğin karşılığının olduğunu tabii ki, e, düşünüyorum. E, böyle olduğu zaman daha değerli olduğunu da biliyorum. E, ama siz beni kırmazsınız. Ücretsiz diye gelmemezlik yapmazsınız. Güzel şeyler konuşacağız çünkü. Yarın sabah saat on buçukta görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bugün pozitifiz. İnşallah bu gidişat da böyle devam edecek. Ee, desteklerimiz yani desteklerin kaybıyla beraber bir sonraki desteğe gideriz ya. Destekleri kendinize stop olarak alın. Ee, yarına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.